Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle göçmen böreği dızmana tarifi paylaşacağım. Dızmanamız için gerekli malzemeler: bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, yarım paket yaş maya, bir tatlı kaşığı şeker ve aldığı kadar un. Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü, yarım çay bardağı sıvı yağını, yarım paket yaş mayayı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyerek karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. bir, iki, üç su bardağı un ekleyip bir bakalım. Dördüncü bardak unumuzu da ekleyelim. Yoğurmaya devam edelim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullanarak bu şekilde kulak memesinden daha yumuşak kıvamda bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzun ağzını kapatalım ve yarım saat kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Borcamımızın içerisine bir yağlı kağıt serelim ve küçük bir kaseye biraz sıvı yağ koyalım. Elimizi sıvı yağına batıralım ve mayalanan hamurumuzdan istediğimiz büyüklükte parçalar koparalım. Bu şekilde yuvarlayarak tepsimize dizelim. İsterseniz içerisine peynir, patates veya kıyma da koyabilirsiniz ama ben orijinal tarifimde olduğu gibi boş bir şekilde yapıyorum. Bu şekilde hepsini yuvarlayalım. Hamurumuzun tamamına şekil verdikten sonra parmağımızı bu şekilde yine yağa batırıp üzerlerine hafif hafif bastıralım.
Yarım saat tepside mayalandıralım. Dızmana hamurlarımız tepside mayalandı. Şimdi üzerine dökmek için sosunu hazırlayalım. Sosumuz için dört yemek kaşığı yoğurt, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ve biraz tuz kullanacağız. Kabımızın içerisine iki adet yumurtayı, bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağını ve tuzumuzu ekleyerek karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz bu sosu böreğimizin üzerine dökelim ve her yerine yayalım. Üzerine biraz susam serpelim ve önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Böreğimiz yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişti. Şimdi fırından çıkardığımız böreğimizi biraz dinlendirelim. Göçmen böreği dızmanamız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.